Selam dostlar. Ben Gaddarius. Bugün sizlere neden top lane'e mevzili... Oğlum almayacaksınız lan. Lan almayın oğlum. Evet, kusura bakmayın, birazcık gerilmiş olabilirim. Fakat top lane'de AD carry char'larının ne kadar güçlü olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Hepiniz de ne kadar da bizi tilt ettiğini tahmin... <laughs> Madem bunu biliyorsunuz neden alıyorsunuz peki? Peki neden bu kadar?
Hedefi bul.
Neyse, kusura bakmayın lütfen, tekrardan sizin lütfeninize sığınıyorum. Gördüğünüz gibi top lane'e siz mevzilli aldığınız zaman kardeşim muhallebi belli. Yani ahbabım, uzun lafın kısası, sen aldın top lane'e şu anla böyle senin ağzını yüzünü bacağını kolunun yerini değiştiririm kardeşim. Öyle karşıma eş top lane alamazsın, alamazsın, alamazsın. Böyle yamulturlar adamı. Gördüğünüz gibi dalgavuk almış ahbabım eşini top lane'de oynamaya çalışıyor. Aha da böyle adamın yanında base basmacalar, chatten flame atmacalar. Bu arada her kestiğimde <laughs> kardeşim seni tebrik ediyorum. Harikasın. O flash'ı sakın benden uzağa atma, öyle kaçarsın falan maazallah. Hep ağzımın içine at. Oldu mu kardeşim? Tebrik ediyorum seni.
I am the tide that topples kingdoms. Where will I put all these heads?
Kardeşim top lane öyle alırsan topi top topi top karakterler öyle klavye mouse bıraktırmıyor kardeşim. O ellerini yukarı kaldıracaksın, donunu aşağı indireceksin, sonrasını bana bırakacak. Kardeşim. Hayır, mutlu musun yani şimdi? Bak. Sen bana vurursun. Sen bana vur, ben kuleye vurayım. Nasıl fikir? Çok iyi fikir. Ben çok beğendim. Sen beğenmemiş olabilirsin ama artık şu mouse'unu kullan kardeşim. O mouse kullanmazsan oyun oynayamazsın. Anladın mı? Yürüyemez. Karakterin hareket etmez. Olduğu yerden başka yere ilerlemez. Şu patlangaçları kullanmayı da ben öğrensem keşke. Anasını satayım. Koyuyorlar küçücük bir şey, tıklanmıyor ya üstüne. Evet ahbabımlar. Gördüğünüz üzere top lane'i menzilli bir hero aldıkları zaman yapacağınız şey. Aman Darius almayayım kayıtlarlar, çarın götü çok her hareketine. Kardeşim alıyorsun yağmunu, kasıyorsun zırh deşmeni. Of of of. W vuruyorsun, R atıyorsun. W vuruyorsun, R atıyorsun. W vuruyorsun, R atıyorsun, canın mouse Q basıyorsun. Bu kadar basit kardeşim. Bu hayatı yaşıyorsun.
Gelmiş. Onu fazla bekletmeyelim. Zavallı. Sürüneceksin. Kralın ölümü benim elimden olacak. Ödlek. Kurtların melekleri gökyüzünden söküp atacak.